Arzu ediyor. Tek tek isimlerini zikredelim. Ancak vuslat geleneği anons ettiğimiz saatte başlatacağız. O gün kanlı bir şafak, göklenen üflenen ateş. Bir de bir ki orada insan ayaküstü leş. Yalnız iman ve fikir batmayan güneş. Saygıdeğer misafirlerimiz, Üstad Necip Fazıl bu şiiri yazdığında kopan bağı görmüş ve bu şiirde ülkemizin o günkü hali pür melalinin ne de güzel tarihine, kültürüne, yani evine ve kendisine döndü. Ve dönüş muhteşem oldu. Sorunların ve fırsatların tespitiyle yeni bakış açıları açmayı ve sunmayı ve söylem geliştirmeyi gaye edinmiştir.
Sürdürülebilir bir dünya için hepimizin sorumluluğu çok büyük. Sürdürülebilirliğin iletişimini iyi kurmanın yollarını araştırmalıyız. İşbirliği ve dayanışma ekosistemi oluşturmalıyız.
Uluslararası Vuslat Platformu, hayatının bir kısmını yurt dışında geçirmiş, ülkemizi ve İslam dünyasını farklı perspektiflerden değerlendirebilen bir
Biz onlara karşı öfke duymuyoruz. Müslümanlara, kendi coğrafyamıza daha fazla ilgi duyuyoruz. Daha fazla onları benimsiyoruz. Halbuki yani bu Batı'nın medeniyetine bizim ihtiyacımız yok. Ne şarkın ne garbın. Bizim 1000 yıllık tarihimiz ve bizim önümüzü açacak, bizim ihtiyaçlarımıza cevap verecek bir medeniyetin mensuplarıyız. Onun için yeniden biz tarih sahnesinde yerimizi aldığımız zaman bu coğrafyalar bizimle beraber olacaktır.
Faaliyetlerin güçlü Türkiye'nin daha da güçlenmesi adına Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde, liderliğinde ve bir felsefesi arka planı olan bir dayanak noktasıyla yola çıkarak ilerlemesinin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Dijitalleşme, savunma sanayi, kültür ve medeniyet yolculuğunda Türkiye'nin 2053 stratejik adımlarının tartışılacağı, fikir üretileceği bu etkinliğin, bu faaliyetin ilimize ve bütün ülkemize, bütün İslam coğrafyasına hayırlar getirmesini temenni ediyor, başarılar diliyor, sizleri saygıyla selamlıyorum.
100 yıllık efendim Cumhuriyetimizin inşallah arefesindeyiz. 99. yılını Cumhuriyetimizin 29 Ekim'de hep beraber hatırladık, andık ve ileriye matuf yaklaşımlarımızı sergiledik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 28 Ekim'de Türkiye 100 yıllık perspektifini ortaya koydu.
100 yıl önce yok edilmek, tarihten silinmek istenen bir milletin, bir devletin, bir coğrafyanın, bir vatanın tekrar küllerinden yükseldiği ve bütün insanlık için umut olduğu bir noktaya elhamdülillah geldik. Bu kolay olmadı. Bu büyük bir süreç. Evet, Sevr'le yok edilmek istenen bir millet, bir devlet bugün elhamdülillah Türk Devletleri Teşkilatı'nı kurarak, ona öncülük ederek, İslam dünyasının bu konuda liderliğini doğal olarak üstlenerek ve bütün buradaki halkların gözlerini, kulaklarını buraya yönelttiği bir aşamaya geldi. Bu nasıl cereyan etti? Aslında Cumhuriyet'in ilanıyla ortaya konan ve istiklali tam bağımsız Türkiye olarak ifade edilen o perspektifin ete kemiğe bürünerek Sayın Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'la büyük bir özgüven inşasıyla gerçekleştiğine şahit olmanın haklı bahtiyarlığı içerisindeyiz. Elhamdülillah.